Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun, TheFun Game'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sims dört oynuyoruz. Bir aile oluşturdum. Aslında tam da aile değil, biraz tuhaf oldu. Bazı film D C evrenindeki karakterleri ben daha önceden bilgisayarda oynarken karakterlere benzer karakterler oluşturup oynuyordum. E, şu an onlarla aynı evde yaşayıp onları bir hayatlarını e, nasıl idame ettireceğiz onu merak ettim ve birlikte oyunumuza başlayacağız. Lafı fazla uzatmadan hemen oyuna geçiyorum. Öncelikle karakterlerimiz Oliver Queen, Felicity Quinn, Barry Allen, e, Selina Kyle ve Kara Zor-El. Kara Zor-El Supergirl karakteri, Selina Kyle Kedi Kadın, Barry Allen Flash, Oliver Queen Green Arrow ve e, Felicity Quinn de Green Arrow'daki dizideki karakter, kadın karakter. E, bu şekilde bir ailemiz var. Bakalım nasıl yaşayacaklar birlikte. Ama öncelikle ev inşa etmem lazım. yirmi bin Sims parasıyla başlatıyor. Çok fazla paramız yok. Çok fazla yatak odası yapmamız lazım. Yaşayacakları bir alan ve bunlara yetecek kadar bakalım finansal olarak devam edebileceğiz mi? Onu göreceğiz. Şimdi ev yapmaya başlıyorum. Tabii burayı hızlandıracağım çünkü çok uzun sürecek. Ve ilk defa PlayStation'da oynuyorum bu oyunu. Daha önceden hep bilgisayarda oynadım. Kontrolleri birazcık tuhaf. Daha alışamadım kontrollerine. Hızlıca başlıyorum ev yapmaya. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, evimizin inşasını bitirdik. Her kişi için dört tane oda yaptık. Tabii Queen ailesi evli olduğu için onlara bu şekilde bir oda yaptık. İki tane tuvalet koydum, bir tane banyo koydum. Ee, gördüğünüz gibi mutfak ve salon yemek masası yaptım. Böyle bir şey oldu. Şimdi öncelikle karakterleri odalarını nasıl tanımlıyorum bilmiyorum ama ben genelde şöyle yapıyorum. Biraz gidin bir uyuyun diyorum o odada. Bu şekilde bir kere uyudukları zaman orada bu kara o şurada yaşasın. Şu odada dursun. Sen şu odada dur. Sen de şu odada dur. Umarım bu şekilde herkes kendi odasını algılayabilir diye tahmin ediyorum. Göreceğiz. Eğer bir kere yattıkları zaman genelde şey oluyor. O odaları benimsiyorlar. Evet, herkes yattı. Lan uyunun lan. Beyler kalkın. Başlangıç için odalarınızı belirlemeye çalıştım arkadaşlar. Yani hemen de uyumaya başladınız ya. Evet, değişik bir aile oluşturmuş olduk sizlerle birlikte. Şimdi bütün karakterlere iş bulacağız ve para kazanmak için belli başlı şeyler var. Onları e, uğraşmaya başlayacağız. E, ilk bölümümüzü bitirmiş olacağız. Şimdi bütün karakterlerimize bir iş bulacağız. Ondan sonra ilerlemeye baş devam edeceğiz.
Şimdi bu karakter ne istiyor? Aç diyor. Beyler herkes yemek yapmasın. Herkes yemek yapmasın. Evet, biraz karışık olacağını biliyorduk. Bir de tek kişilik mi yaptın sen o yemeği? Hmm, harbi tek kişilik yemek yapıp kendi yiyor ya. Evet, yemek işine benim el atmam lazım. Bunları bırakırsak bunlar gidip tuhaf tuhaf tek kişilik yemek yapıyorlar. Yani çok kişilik yemek yapma imkanı da var. Da kimsenin umurunda değil pek. Hemen şuradan hepsine bir iş bulalım. Find job. Bu iş arasın, bu da iş arasın, bu da iş arasın, bu da iş arasın. Kim bu? Kylie. Selena karakterimizi. Bu karakterimiz normalde hırsız, kedi kadın ve suç <laughs> işine bunu yapmak istiyorum. Selena karakterimiz suçlu şeyinde olsun. Barry karakterimiz. Bu normalde işi polislik. Var mı polislik? Astronot, atletik, business, kriminal, aşçılık, freelancer, gizli ajan, lifestyle, influencer, tech guru, yazar, bebek bakıcısı falan filan. Yani polislik tarzında bir şey yok. O zaman yani gizli ajanda ne bileyim çok ağır. Normalde bu karakter dedektif bir karakter. Şey dedektif değil, olay yeri inceleme uzmanı bir karakter. Ajanlıkta, gizli ajanlıkta fazla gelir gibi geldi bana şu an. Normal business eleman olsun bunda ya. Oliver Queen. Bunu atletik seçmek istiyorum. Şu da iş arasın. Sen daha iş bulamadın mı ya hadi. Felicity de şuradan teknoloji gurusu olsun. Çünkü yazılımcı falan da o dizide de. Yazılımcı değildi de sekreter gibiydi ama daha öncesinden böyle karanlık bir geçmişi vardı. Şimdi bu karakterde istediğimiz bununla her şeyi yapabiliriz. Çünkü bu karakterin meslek olarak neydi hiç bilmiyorum, hatırlamıyorum. İzlememiştim diziyi çok fazla. Bu da da bir değişik bir bu işlerden birine verelim ya. Bebek bakıcısı diyor. Barista diyor. Fast foodçu diyor. Bu ne lan? Tamirci mi? Bunlar part time işler herhalde. Satıcı diyor. Ama kasiyer olsun ya. Ha, saati desi. Ha şey. Ha, yarı zamanlı iş bu. O zaman şöyle yapalım. yediden bire kadar, beşten yediye kadar, altıdan ona kadar, yediden on ikiye kadar, dokuzdan bire kadar. Bunda şey var mı? Ha, altıdan akşam çalışma da var. Şöyle yapabiliriz. Buna iş, iki iş verelim. Sabah çalışsın. Aynen bire kadar. Sabah yedide gidip bire kadar çocuk bakıcılığı yapsın. Sonra altıda bir daha gidip ona kadar da şey yapsın. Bunun da hayatı böyle bir zor olsun. Bakalım onu nasıl becerebileceğiz. Onu da görmüş oluruz. Hatta beşten dokuza kadar <laughs> fast foodçu olsun, o daha komik. Veya gerçi iki iş seçebiliyoruz mu onu da bilmiyorum şu an. Yani ben şu an sallıyor da olabilirim. Deneyelim bakalım. Bebek bakıcılığıyla başlasın. Sen bir daha iş ara bir. Find job. Bir daha iş ara bakalım. Evet, şu an bir işi var. Bebek bakıcılığı. Ona ekstradan, ha bak bebek bakıcılığı burada gitti zaten. Onu bir daha seçemiyoruz. Ee, bire kadar orada çalışıyor. Birden sonra çalışacağı bir iş bakıyoruz. Bu işi istiyorum ben. Evet. İki tane işi aynen. Gördüğünüz gibi iki tane işi oldu şu an. İki farklı işi var. Şöyle bir genel bakış yapalım. Bütün karakterlerimiz iyi durumda. Ne oldu buna? Bunun hiçbir şeyi yok. Bu neden böyle oldu? Mutsuz. Ha, kötü yemek yemiş. Kötü yemek yedin diye mutsuz mu? O zaman yemek pişir.
Bakalım. Şuradan şu yemeği pişir. sekiz kişilik pişir. Böyle tek bencillik yapmayın. Tek kişilik pişirmeyin artık yemekleri arkadaşlar. Ayıp oluyor. Tamam. Hemen zamanı hızlandıralım. Tamam. Onun da modu düzeldi. Bunun modu çok iyi. Bu da çok iyi. Genel olarak herkes mutlu. Herkesin işi de var. Oyunda birinci günümüzün gecesine de geldik. Şu yemeği yaptın. O yemeği şeye kaldırır mısın? Dolaba kaldırırsan sevinirim kardeşim. Tamam. Dolabımızda yemeğimiz de var. Hazır. Evet. Birinci günü böylelikle bitiriyoruz. Saat on bir olmuş. Herkes yatağa. Sen de git yat. İnşallah karakterleri karıştırıp da yanlış kişileri yanlış yere yatırmam umarım. Mikael'inki bura. Hadi sen de git yat. Saat geç oldu. Sen de git yat. Beri hızlı çocuktur bak. Dikkat et. Beri kardeş hadi. Hadi sen de. Yarın şimdi kimler işe gidecek? Bir ona bakalım hemen. Sen yarın işe gideceksin. Tamam. Sen, sen de yarın işe gideceksin. Tamam. Sen de yarın işe gideceksin. Sen de yarın işe gideceksin. Sen işe gitmeyeceksin. Tamam. Ha yok. Ya evet, bu yarın işe gitmeyecek. Tek boş günü yarın. O zaman ben bu karakterle eve birazcık para kazandırma yöntemlerine başlarım. Bir tane tuval alırız ve boya yapmayı, resim çizmeyi öğretiriz bu karakterimize. Resim epey para getiriyor bu oyunda belli bir süreden sonra. O şekilde parayı hızlandırırız. Zaten boş günü de çok. Az da çalışacağı için çok fazla imkanımız olacak para kazanmakla ilgili. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.